Halt! Hücuma bir dakika kaldı. Dikkat! Süngü tak! Şaban! Şaban! Ne? Süngü tak! Niye? Bir şey mi var? Kumandan emretti hadi! Nerede benim süngüm? Ha, bendeymiş! Ramazan <laughs> girmiyor! Ey sok! E girmiyor! Öyleyse at! Oh be, baştan söylesene şunu! Borazan, borazan! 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 Borazan sesim be! Borazan benim değil mi? Ha, ha evet! <laughs> Nerede benim Borazan'ı? Boynunda! ha! Evet boynumda! Hadi çal! Çalayım değil mi Ramazan? Çal! <laughs> Sersan, yat borusunu değil, ötekini çal, ötekini. Ramazan, ne? ne çalayım? <laughs> Oynak bir şey çal. Olur peki. Hey, <laughs> hayvan herif! Hücum borusunu çal.

çıkıyorsun? Görmüyor musun hücuma kalktık. Kadir belki şehit olmakta var. Allah Allah Allah. Ben şimdi şehit mi olacağım? <laughs> ya inşallah. İnşallah. Allah. Allah.